Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü kimya dersimizde atom modelleri konusunu işleyeceğiz. Ee, şu anda kullandığımız modern atom teorisinden önce acaba neler olmuş, kimler neler bulmuş, bunlar geçerliliğini koruyor mu yoksa geçerliliğini yitirmiş mi? Biraz bunları e, açıklayacağım sizlere. Şimdi atomu daha iyi anlamak için bilim insanları bazı deneyler yapmış ve bir sürü atom modelleri geliştirmişler. E, atomun yapısını ve davranışlarını akılcı bir biçimde açıklayan şekillere ben atom modeli diyorum. Peki ilk bu girişimde bulunan e, bilim insanı kim? Dalton atom modeli. Şimdi Dalton sevgili arkadaşlar hani ilk olduğu için biraz daha böyle yanlışları çokça olan bir atom modeli ortaya koymuş. E, madde atom denilen küçük taneciklerden oluşmuştur demiş. Atomlar çok yoğun, içi dolu kürelerdir demiş. Ama ben içinin artık boşluklardan da oluştuğunu biliyorum. E, atomlar kimyasal tepkimelerde parçalanamaz demiş. Bölünemez, yoktan var edilemez ve varken de yok edilemez ve başka bir atoma da dönüştürülemez demiştir. E, yalnız atomu parçaladık biz günümüzde değil mi? O yüzden bunun da e, yanlış olduğunu söyleyebiliriz. Kimyasal tepkimelerde atom türü ve sayısı korunur demiştir. Bir elementin bütün atomları büyüklük, şekil, kütle bakımından birbirinin aynısıdır demiştir. Ama tabii ki birbirinden farklı olan ama aynı elemente ait atomlar şu anda da var. Farklı element atomları da birbirinden tamamen farklıdır demiştir. Yine bu da yanlış bir ifade. Farklı element atomlarının belli oranda birleşmesiyle bileşikler oluşur demiştir. Mesela bir oksijen ve iki hidrojenden bir oksijen iki hidrojen sonucunda oluşan bir su molekülünü şematize etmişiz. Peki eksiklikleri düzeyinde neler e, varmış? Bunları görelim. E, eksikliği olarak tabii ki atomun içinde daha küçük taneciklerin de olduğunu, yani atom altı taneciklerinin, ki ben bunu biliyorum, proton, nötron ve elektron olduğunu biliyoruz. Radyoaktif tepkimeler sonucunda atom parçalanabilir. Nükleer enerjiden bahsediyorum. Atomun büyük bir kısmı boşluk ki elektronlar bu boşlukta bulunuyor. Bir elementin bütün atomları aynı değil, aynı elementin farklı kütleli atomlarının olduğunu artık günümüzde biliyoruz. Yani izotop atomlardan bahsediyoruz. Protonlar aynı, nötronlar farklıydı. Yani kütleleri birbirinden farklı olan aynı elementin atomlarının olduğunu artık biliyoruz.
Peki ikinci atom modelimiz Thomson atom modeli. Üzümlü keke benzetmiştir atomu. Demiştir ki işte ben bir üzümlü kek yaparken hamurunun artı yüklerden oluştuğunu ve üzüm dediğimiz noktada da elektrondan bahsediyor aslında. Elektronların hamurun içinde dağıldığını söylemiştir. E, çaplarıyla alakalı bir yorum yapmıştır. on üzeri eksi sekiz santimetre olduğunu söylemiştir yine atomun. E, elektron adı verilen negatif tanecikler pozitif yüklü atomun içinde, yani kekin içindeki elektronlardan, üzümlerden bahsediyor. Homojen olarak dağılmıştır, yani eşit dağılmış demek. Atomdaki negatif yük sayısı pozitif yük sayısına eşit olup atomlar yük bakımından nötr kürelerdir demiştir. Yani artılar eksiler nötrdür demiştir. Ama e, günümüzde pozitif ve ek, e, negatif yüklü atomlardan, iyonlardan bahsedebiliyoruz. Elektronların kütlesi atomun kütlesi yanında ihmal edilebilecek kadar küçük olduğu için atomun kütlesini pozitif yükler oluşturmuştur demiştir. Şimdi atomun kütlesinde ben proton bir de nötron olduğunu biliyorum. O zaman burada da aslında e, eksik diyebileceğimiz, yanlış tam değil ama eksik diyebileceğimiz bir ifade kullanmıştır. Ve eksikliklerini çok kısa bir tekrar edelim. Pozitif ve negatif yükler homojen olarak tabii ki dağılmıyor. Bir çekirdeğim var modern atom teorisinde. E, pozitif yükler çekirdekte, negatifler etrafında. E, atomdaki pozitif yükler çok küçük hacme sıkışmışken negatif yükler çok büyük bir hacim kaplar ifadesi de zaten az önce dediğimi destekliyor. Atomda bulunan pozitif tanecikler atom kütlesinin yaklaşık yarısını oluşturuyor. Bunun sebebi az önce de söylediğim gibi kütle dediğimiz şey aslında proton artı nötrondur. Yani artı yüklü e, taneciklerim olan proton ve yüksüz taneciğim olan nötronu topladığım zaman kütleyi bulabilirim. Bu da yaklaşık işte e, protonun iki katı gibi bir duruma denk geliyor. Geldim Rutherford atom modeline. Rutherford arkadaşlar sınavlarınızda çok karşınıza gelebilecek bir atom modeli söylemiştir. E, ve bir deneyi var Rutherford'un. Bu deney de karşınıza gelebilir. Deney şöyle ki e, ince bir altın levha koyuyor. Şuraya işaretleyeceğim hemen. Ve buraya ışınlar göndermeye başlıyor. Alfa taneciklerini gönderiyor. Alfa taneciklerini gönderdiği zaman bakın takip edelim. Karşıya geçen ışınlar var ve çarpıp dönen ışınlar var. Demek ki karşıya geçmesi atomda boşlukların bulunduğunu ifade ediyor. Bir şey de çarpıp geri döndüğüne göre dolu olan kısımlar da var diyor. Şimdi şu ana kadar, yani süreçte baktığınızda Rutherford'a kadar atomlar hep içi dolu küreler gibiydi. Ama bu artık deneyden sonra atomun içinde boşluklar olduğunu anlamış bulunuyorum. E, Rutherford'un alfa tanecikleri deneyi ile. Peki Rutherford neler dedi? Biraz da bunlara bakalım.
Bir atomda pozitif yükün tümü çekirdek kavramı, bakın ilk defa çekirdek kavramı kullanılıyor. Çekirdek denilen küçük bölgede toplanmıştır. Atom hacminin büyük bir kısmı boşluktur. Zaten deneyin esas, yani daha doğrusu ilk sonucu budur. Atomun içinde boşluklar var. Elektronlar da bu boşlukta bulunur ve çekirdek etrafında döner. Şimdi burada da şöyle bir eksiklik karşımıza geliyor. Evet, çekirdek etrafında elektronlar dönüyor ama nasıl bir sistemle dönüyor, nasıl bir e, sistemle elektronlar yerleşiyor, bununla ilgili bir açıklama yapmamıştır. Atomdaki elektron sayısı çekirdekteki proton sayısına eşittir. Pozitif yüklerin toplam kütlesi atomun kütlesinin yaklaşık yarısı kadar. O halde çekirdekteki kütlesi proton kütlesine eşit yüksüz tanecikler bulunur yorumunu yapmıştır. Peki ne eksikliği var? Hemen bir özetleyelim. Rutherford evet çekirdek etrafında dönen elektronlardan bahsetti ama pozitif yüklü çekirdek üzerine bu elektronların neden düşmediğiyle ilgili bir açıklama yapmadı. Yani hani yörüngelere yerleştirdiğimiz elektronlar acaba neden yörüngede ve neden pozitif yüklü çekirdek negatifleri çekiyor ama çekirdeğin üzerine düşmüyor? Bununla ilgili bir yorum yapmamıştır. Yine elektronun davranışını açıklamada yetersiz kaldığını ve nötronun varlığını kanıtlayamadığını söyleyebiliriz. Peki nötronu kim bulmuştur sevgili arkadaşlar? Hemen ona bakalım. Ee, bin dokuz yüz otuz iki yılında James Chadwick nötronu keşfetmiş ve atomun kütlesine katkısı olduğunu kanıtlamıştır. Yine sınavlarımızda gelebilecek bir bilim insanından bahsediyorum. Nötron eşittir James Chadwick. Peki geldim bir de Bohr atom modelini incelemeye. Bohr atom modeli tek elektronlu atomların davranışlarını açıklayabilmiştir. Yani her atom tek elektronlu olmayacağı için biraz yine yetersiz kalmış diyebiliriz. Elektronların atomun çekirdeğinin etrafında belli yörüngelerde, ha Rutherford'un eksikliğini demek ki Bohr tamamladı. Belli yörüngelerde hareket ettiğini savunmuştur. Ve Bohr hidrojen spektrumunu inceleyerek yeni bir atom modeli ortaya koymuştur. Ve biraz spektrum dediğimiz şey acaba nedir? Bunu açıklayalım tabii ki. Absorpsiyon, emis-, emisyon ve ışık spektrumu dediğimiz ifadeler ne demekmiş? Bir maddenin ısı enerjisi almasına, yani soğurmasına absorpsiyon diyorum ve bu enerjinin tekrar bırakılmasına, yaymasına yani emisyon diyorum arkadaşlar. Burada da şöyle bir e, ifade kullanacağım. Günlük hayatta da aslında emisyonu kullanıyoruz. Mesela arabayı işte e, bakımlara götürmekte ya da e, egzoz emisyon pulu almak istediğimiz zaman, benzincilerde de veriyorlar bunu. Girdiğiniz zaman aslında egzozdan çıkan gazları, yani egzozdan yayılan emisyon olan gazların çevreyi ne kadar kirletip kirletmediği ile alakalı bir test vermiş oluyorsunuz arabayla ilgili. Buradan da aklınızda kalabilir. Yüksek sıcaklığa kadar ısıtılan maddelerin yaydığı bu ışınlar prizmadan geçirilirse e, ışık spektrumu dediğimiz belli çizgiler oluşuyor. Bunu da aşağıdaki, şu taraftaki çizelgede görebilirsiniz. E, bu spektrumlarla sevgili arkadaşlar hangi elementin hangisi olduğunu bulabiliyoruz. Yani bize bir e, madde verildiği zaman bunun içeriğinin ne olduğunu bulmada aslında pratikte çok kullanılan bir yöntem. Peki temel hal ve uyarılmış hal nedir? Hemen yıldızlıyorum, önemli. Temel hal normalde beklediğim elektronun işte e, sırayla yerleştiği, çekirdeğin etrafında sırayla yerleştiği halden bahsediyorum. Ama uyarılmış hal şudur. E, bir ışın gönderdiğim zaman atoma, eğer bu atom bu ışını absorbe ediyorsa böyle bir durumda da elektronlar biraz daha uzaklaşabilir çekirdekten. Yani olmasını beklemediğim noktalara gidebilir. Ve siz eğer bu ışını çekerseniz tekrar elektronlar eski haline gelir ve var olan ışını emisyon yapar, yani yayar ve temel hale geri döner. Yani beklediğim hal eşittir temel hal, beklenilenden farklı olan da uyarılmış hal diye kodlayabilirsiniz. Peki Bohr'un eksikliklerinden biraz bahsedelim. Tabii ki tek elektronları açıkladığına göre çok elektronlu atomların varlığıyla alakalı çok bir yorum yapamamıştır. Yani eksik kalmıştır. Yine elektronların yeri tespit edilemez günümüze göre, sadece tahmini olarak burada olma ihtimali yüksektir deriz. Ee, ve elektronların bulunma olasılığının yüksek olduğu yerlere ben orbital derim sevgili arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Elektronların bulunma olasılığının yüksek olduğu yere orbital diyorum. Ve gördüğünüz gibi bir tarihsel çizelge var burada. Dalton, Thomson, Rutherford ve Bohr gibi gelişimleri, atomun gelişimlerini görebilirsiniz. Atom modelleri dersimizin sonuna geldik sevgili arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.